Herkese selamlar. Bu videoda 10 yıldızlı Honda Civic modifiyesi çekiyoruz. Yorumlarda en çok gelen araba Honda Civic'ti. Şöyle güzel bir body kit'le başlayalım. Mantis gayet güzel gibi. Mantis'i yapıştırdım. Daha sonrasında karbon fiberlere geldim. Güzel bir rüzgarlık ayarlayacağız burada. Impact gayet güzel olabilir. Yapıştırdım hemen. Sunroof'u mecburen iptal edeceğiz. Onun yerine ikili bir roof scoop takacağız arabaya. Hangisi olabilir? Annex sanki güzel gibi. Tamam, bunu yapıştırdık. Sıra geldi dikiz aynalarına. Yine en altlardan seçeceğiz. En fazla yıldız almak için. Radial gayet güzel gibi. Buraları geçtim. Avus'un jantları bu arabaya bence çok yakışıyor. Hem daha da retro gösteriyor. Bence daha iyi. O yüzden dolayı bunu aldım. Hayvani bir egzoz da takacağız arabaya. Şöyle rocket alabiliriz. Bunları zaten ayarlamıştık. Şimdi geldi sıra stop lambalarına. En alttakilerden seçmek lazım. En alttaki gayet güzel duruyordu. Bunları zaten alamayacağız. Bunu yapıştır. Farları yine güzel bir şey bulursam yapıştıracağım. Zoid gayet güzel. Zoid yapalım. Farklılık olsun. Buradaki işimiz bitti. Motor parçalarına geçiyoruz. Bu arada istediğiniz araba varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi yorumlardaki arabaları 10 yıldızlı şekilde modifiye ediyorum zaten. Şöyle bunları fullleyeceğiz. Arabayı artık iyice yere yapıştıracağız. Gayet güzel. Doğalgaz borularını hemen vanalarını yerleştirelim. Lastiğin en iyisini alacağız. Extreme Package. Gayet güzel. Frenleri ayarlıyoruz. Bu arada gördüğünüz gibi ilk defa facecam'li video çekiyorum. Eğer devamını isterseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Facecam'siz mi çekeyim yoksa böyle mi devam edelim? Bu konuda da yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Şimdi sıra geldi renk ayarına. Farklı güzel bir renk bulmamız lazım. Parlak değil de aslında metalik seçelim. Nasıl bir şey yapalım? Nasıl bir şey yapalım? Şu olabilir mi? Bak bence gayet güzel oldu. Bu rengi bayağı bir sevdim. Farklı bir havası var. O yüzden bunu bir yapıştıralım. Geldik jant rengine. Bence jant rengi siyah olursa daha iyi olur. Bu renge daha güzel gider. Frenleri kırmızı yapalım ki en azından daha da belli olsun. Motor parçalarını yine aynı şekilde kırmızı yapacağım. Egzozu siyah ya da gri yapabiliriz. Şöyle siyah gayet güzel. Sıra geldi vinyl'lara. Unique'lerden seçeceğiz mecburen. En fazla yıldızı verenler bunlar. Aslında ejderhalı olanlar gayet güzel. Şu olabilir. Kaputtaki şey zaten silinecek. Farklı bir kaput takacağım. Tamam, bunu aldım. Gayet güzel. Renk uyumu da var çünkü. Ve sıra geldi camlara yazı yazmaya. Tabii ki de Bride yazacağız. Canlı yayınlarda sadece Bride yazıp geçiyorduk. Bride de artık bize sponsor olursa güzel olur. Bedavaya reklamlarını yaptık anasını satayım heriflerin. Gösterge sade bir şey olsun şöyle. Bak şu olabilir. Koyu gri olsun. Burası mavi olabilir. Yapıştır. Burası da kırmızı olsun, farklı olsun. Neon'u kırmızı yapabiliriz. Vinyl'la uyumlu olur.
Şöyle yanıp söneni yapıştırdım. Engine neon kırmızı olsun. Bagajı da ayarlamadığımız için sonrasında ayarlayacağız. Şöyle dark black olabilir. Daha da yıldız vermesi açısından hatta bunu yapalım daha iyi. Kırmızı farları yapıştırabiliriz. Güzel. Gayet uyumlu oldu. Type 3 kırmızı nos seçeceğiz şimdi de. Type 3 kırmızı nosumuzu da aldık. Arabayı tavşan gibi zıplatacağız mecburen. Hidroliği de yapıştırdık. Hemen bagajlara geçiyoruz. Şöyle şunları amfi olacak şekilde ayarlayabiliriz. Şu gayet iyi, yapıştır. Buralara subwoofer yapalım. Tamam, 12 inçlik gayet iyi olur. Yapıştırdım. Buralara da tabii ki de nos tüpleri. Beyazlar daha iyi. Şöyle aynısından bir tane daha yapıştıralım. Gayet güzel. Ne yapacağız? Neon takacağız buraya bir de. Onu da unutmadan hemen takalım. Kırmızı gayet güzel olur. Sırada kaput var. Dediğim gibi şu kırmızı şey hem güzel olmadığı için hem de bize en çok yıldız vermesi açısından en alttakini seçeceğim. Ve son olarak da kapıyı ayarlıyoruz. 10 yıldızlı Honda Civic karşınızda. Arabayı size hemen şöyle göstereyim. Bence renk olarak gayet güzel oldu. Vinyl ve neon detayları da hoş. Tabi siz de yorumlarda mutlaka yorumlarınızı eksik etmeyin. Ve yarışımıza geldik. Bu sefer sadece tek bir sprint yarışı yapacağız. Çünkü kameranın şarjı baya bir az. Her an bitebilir. Bas nosacı çatlat. Doğal gaz vanasını yine açtım. Sakin, güzel. Gayet güzel sürüyoruz şu anda. Aman dayı dikkat dur. Bak bu hareketler işte çirkef hareketler. Bu hareketler çirkef hareketler, görün bunları. Neyse ki tokatlayacağız, sıkıntı yok. Gel dayı gel. Sal beni. Sal artık beni. Lütfen sal beni be. Hop şöyle yandan dönüyoruz. Arabanın sesi bu arada muhteşem oldu. Haydi oğlum bas. %30'lardayız. Yetişmemiz an meselesi artık. Makasla atıyoruz. Çık lan oradan çık. Geldim. Aradan geçtim. Tıpkı kim gibi? Mbappe gibi. Ama golflü dayı mücadele devam ediyor. Bırakmıyor. Dayı bir yol ver be. Acelemiz var bak, gözünü seveyim hadi. Aboneler bekliyor beni değil mi? Caldım. Şöyle soldan geçersem daha iyi olur. 200 küsür kilometreye kadar çıktık. Gayet iyiyiz, güzeliz. Kaza yapmazsak bu iş bizde. Lan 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 sakin dur. Aman. Aman aman. %73. Artık hataya yer yok derken hatayı yaptık. Yapacak bir şey yok. Tokatlayacağım. Hiç sıkıntı yok. Tokatlayacağım, size söz.
Haydi oğlum haydi, bas bas bas. W artık daha sert basmaya başladım. Tıpkı çocukken de yaptığım gibi. Dayı sen bir aradan çık bak, gözünü seveyim. %8 kalmış zaten son. Biz şöyle birinciliğe doğru adım adım gidelim. Çatlat nosu. Ve baba yine birinci, yine birinci. Yavaştan videonun sonuna gelelim. Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.